Merhabalar canlarım, 5 Eylül 2024 güncelleme notları ile karşınızdayım. 27 Ağustos 2024 Koreko güncelleme notlarında ele aldığımız birçok maddenin yine bizim tarafa geldiğini görüyoruz. Tabi unutmayın, her maddenin bizim tarafa geleceğinin garantisi bulunmuyor. Örneğin Koreko tarafına 15 günlük Switch Premium Power Up Store'a eklenmişti. Bizim tarafa şu an gelmedi. Umarım ileride gelir, birçok oyuncuyu mutlu edecektir. En azından bu madde mutlu edecektir. Bu video muhtemelen kısa bir video olacak çünkü Koreko güncelleme notlarında incelediğimiz maddeler yer aldığı için çok zamanımızı almayacaktır. Koreko güncelleme notları video serisi neden yapıyorum? Çünkü bizim taraf için bir fikir veriyor. Bir maddeyi ilk gördüğümüzde şaşırmıyoruz. Koreko güncelleme notlarını kaçırmak istemiyorsan beni takip edebilirsin. Hazırsak başlıyorum. Lycon gitti, Lobo geldi. Ara bakım dediğimiz zamanlarda bu madde yer alır. Pazar SC eşyasına Price List seçeneği eklenmiş. Aradığınız eşyanın yanında View butonuna basarak eşyanın fiyat geçmişini kolaylıkla inceleyebiliyorsunuz. Karakter panelinde U'ya bastığınızda hizmet şeridi vardır. Hani en altta bayraklar olur. Evet, bunun ismi Ribbon'dır. Eğer derece elde ederseniz ödülün karakterinizde belirmesi için sonraki ay giriş yapmanız gerektiğini belirten bir bilgilendirme mesajı eklendi. Çünkü çoğu oyuncu bunun bir ay sonra devreye girdiğini bilmiyor. O yüzden böyle bir bilgi eklemişler. Bakın tekrar hatırlatıyorum, bu maddeler Koreko güncelleme notlarında ele aldığımız maddelerdir. Yani yabancı değiliz bu maddelere, sadece tekrardan inceliyoruz şu anda. Juliet Mountain etkinliğine katıldığınızda Türkçesi hesaplanıyor anlamına gelen counting ifadesi eklendi. Katılımcı sayıları belirlendikten sonra toplam katılanların sayısı eskisi gibi görünecek. Bunu da söyleyelim. Peki bu özellik neyi değiştirdi? Canlarım, hiçbir şey değiştirmedi. Sadece bir bilgi paneli. 10 tıkladım içeri almadı, 20 tıkladım içeri almadı lanet diyorsunuz ya. İşte artık bunu diyemeyeceğiz. Çünkü kaç bastığımızı asla bilemeyeceğiz. Juliet Mountain sistemine giriş komple rastgele oldu canlarım. İlk seferde klanlar biliyorsunuz toplu bir şekilde giriş yapıyordu ve bunun adaletsizlik olduğunu söyleyen oyuncular durumu şikayet etmişti. Daha sonra MGM sistemi değiştirdi. Seviyelere göre içeri almaya başlamıştı, hatırlarsınız. Tekrar oyuncular şikayet etti tabii bu durumu. Yapımcı da muhtemelen peki madem öyle komple rastgele yapıyorum falan dedi sanırım ve şu an demin de dediğim gibi komple rastgele bir sistem getirdiler. Ama bence bu da daha kötü oldu. Çünkü bu sefer seviye farkı olduğu için üstü başı olmayan çıplak karakter olarak adlandırdığımız durumlar yaşanıyor. Yani şu anda bu durumdan aslında kimse memnun değil. Şahsi fikrim, bizim oyuna Gear sistemi yani item level sistemi gelmediği sürece bu etkinliklerde istediğimiz eşleşmeleri göremeyeceğimizi düşünüyorum. Item level sistemini kanalımda birçok defa anlattığım için tekrar üstünden geçmeyeceğim, ancak kabaca şunu söyleyebilirim.
Üstümüze giydiğimiz eşyaların belli bir seviye oranı oluyor ve bu seviyeleri taktığımız eşyalara göre belirleniyor. Atıyorum 1000 puan elde ettik diyelim. 1000 puanlarla eşleşme yaşanıyor. Tabi bu olayda üstümü çıkartıyorum, işte ezik kıyafetler giyerim, onu bunu yaparım gibi çakallıklar olmuyor. Yani böyle bir sistem gelse onların zaten önlemi alınıyor canlarım. Diğer MMORPG oyunlarında mesela WoW'da böyle item level sisteminin olduğu oyunlar çok güzel iş yapıyor. Bu item level sistemi sence oyuna gelir mi Alper diye soracak olursanız bence bu da gelmeyecek. Neyse, fikirlerinizi yorumlarda belirtin lütfen. Pazar modunda bir oyuncunun pazarını kontrol ettikten sonra klavyenin kullanılmaması sorunu giderildi. Bunu zaten Koreko notlarından biliyoruz. Yine Spirit of Resentment eşyasının drop ihtimali arttırıldı. Korekon güncel notlarında maviş maviş eşya olduğunu düşünüyorum demiştim biliyorsunuz. Doom'dan düşen mavi ruh eşyası var ya, ondan bahsediyor. Birçok görev için diyalog pencerelerinde verilen NPC, yaratık ismi harita için düzeltmeler yapıldı. Birçok görev için yaratık ve eşya ismi güncellendi. Tabi bunların ne olduğunu bilmiyoruz. 7 tane anahtar görevi var biliyorsunuz. 7 anahtar görevinin diyalogları ve NPC isimleri hem İngilizce hem de Türkçe seçeneklerinde güncellendiğinin bilgisi geçmişler. NPC yazıları genelde çok bozuk cümlelerdi. Bunları el atması MGame'in çok normal. Hep diyorum, hemen kızmayın. Böyle şeyler yapılması çok normal yani. Oyun 20 yıl sonra gelişiyor. Yapacak bir şey yok.
Vay canına!
Pazar modunda ortaya çıkabilen bir sorundan ötürü oyun istemcisinin çökmesi durumu giderildi diye bir madde var. Bu arada bizim bölümde gelen bir madde. Koreko notlarında böyle bir şey yoktu. Pazar kurarken bug report hatası alıyorum diyen oyunculara istisnaen gelen bir madde. Biliyorsunuz bug report genel bir hatadır. Lakin pazar kurarken bug report hatasının alan oyuncu sayısı çok çok azdı. O yüzden hatanın düzeltilmiş olması güzel. Ve bir tablo paylaşmışlar. Tabloyu da ekranda paylaşıyorum. Eslant haritasında yer alan bazı görevleri tamamlamak için gerekli olan eşya sayıları güncellendi denilmiş. Bu eşyaların da oyun içerisinde malzeme görevi dediğimiz eşyaların olduğunu görebiliyoruz. Tabi malzemelerin de oranlarının düşmesi güzel bir şey. Güncelleme notları bu şekildeydi. Fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Ne düşündüğünüzü gerçekten merak ediyorum. Diyecek bir şey yoksa emoji yapmanız bile YouTube algoritmasında kanalımı önlere çıkaracaktır. Böylece bu güzel topluluğumuzu daha çok büyütebiliriz. Unutmayın, her insan kendine yakışını yapar. Çünkü kalite asla tesadüf değildir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız.